DÜNYA'NIN EN İYİ 10 NUMARASI GALATASARAY'DA. SNEIJDER'DEN BİLE İYİ. 100 yılı aşkın tarihiyle ve Avrupa'da elde ettiği zaferlerle adını tüm dünyaya duyuran Galatasaray'ın bu şöhreti elde etmesine yardım eden birçok yıldız geldi geçti. Bazıları derin izler bırakırken bazıları ise hatırlanmak istemeyen birer anı olarak kaldılar. Bugün sizlerle birlikte sarı kırmızılı formayı sırtına geçirmiş en iyi 10 numaraları yad edeceğiz. Galatasaray ve 10 numara deyince akla ilk gelen isim kuşkusuz Gheorghe Hagi. Rumen futbolunun ve Galatasaray'ımızın efsane futbolcusu, tüm dünyada Karpatların Maradona'sı lakabıyla tanınıyordu. Hagi'ye bu ismin verilmesinin nedeni de Maradona kadar büyük bir futbolcu olarak görülmesiydi. 2000'li yıllarda FIFA tarafından düzenlenen dünyanın en iyi 10 numaraları listesine de adını yazdıran Rumen süperstar, hiç şüphe yok ki 2000 yılında dünyanın en iyi futbolcusuydu. Galatasaray'da bir dönem 10 numaralı formayı giyip efsane olmasına rağmen mevki itibariyle oyun kurucu olmayan Metin Oktay ve Felipe Melo gibi isimleri listeye dahil etmiyoruz. Gelelim Türkiye'nin batıya açılan penceresi olan Aslan'ın en iyi ikinci 10 numarasına. Biz 4 dörtlük futbol ekibi olarak bu noktada Prekazi ve Sneijder'in arasında kalsak da burun farkıyla Sneijder'i ikinci sıraya koyuyoruz. Hollanda tarihinin en büyük yıldızlarından biri olan Wesley Sneijder, Inter'den Galatasaray'a transfer olduğunda beklentiler çok yüksekti Sniper'dan. Çünkü henüz 2-3 sene evvel dünyanın en iyi futbolcusu yarışmasında Ballon d'Or'a çok yaklaşmış ve hatta çoğu otoriteye göre de ödülü o hak etmişti. İşte böyle bir yıldızdı Wesley. Hollandalı playmaker Fenerbahçe maçında Volkan Demirel'i bir sağa bir sola yatırdığı golleriyle asla unutulmayacak Galatasaraylılar tarafından. Ve 3. sıra. Tabii ki Prekazi'yi koyuyoruz buraya. Galatasaray'ımızın Avrupa Fatihi olmaya başladığı yıllarda 1980'lerin sonunda takımımızın Devler Ligi'nde yarı finale çıkmasında başrol oyuncularından biriydi zira. Mermi gibi şutları, zeka kokan ara paslarıyla Galatasaray'ı zaferden zafere taşımıştı ünlü futbolcu. Monaco'ya attığı efsane frikik golü hala hafızalardaki yerini koruyor. Evet dostlar, bugün sizlerle Galatasaray tarihinin en iyi 3 10 numarasını belirledik. Listeye giremeyen Sergen Yalçın, Arda Turan, Lincoln, Jorge Felipe, Elano gibi oyuncular da var elbette. Siz de Galatasaray'ımızın en iyi 3 10 numarasını yorumlara yazmayı unutmayın. Belki sizin sıralamanız farklıdır. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya 1000 like atıp bol bol yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı es geçmeyin. Bu arada Alex de Souza sizce Galatasaray'da oynasaydı Galatasaray tarihinin en iyi 3 10 numarasının arasına girer miydi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Galatasaray'dan 3,5 milyarlık operasyon.
Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam 16 futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkarttı. Cimbom'da Nicolo Zaniolo 30 milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Mauro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam 115 milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise 168 milyon euro. Yani yaklaşık 3,5 milyar lira. Bu sezon ilk 11'ine 7 yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer dönemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye attığı gollerle taraftarın kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint Germain'le masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen deneyimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Morutan için sürpriz karar. Transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar yabancı oyuncu sınırı nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Morutan İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Morutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktığı 19 maçta 5 kez gol atmayı başarırken 7 kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi.
İtalyan kulübü Morutan'ın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pisa isterse 31 Mayıs 2023'e kadar Galatasaray'ın hesabına 5,5 milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray'a ilk teklifini ileten İtalyan ekibi 3,5 milyon euro karşılığında Morutan'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için 5,5 milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor. Galatasaray'a Yunus Akgün için çılgın rakam. Adana Demirspor'daki mükemmel performansıyla herkesin beğenisini kazanan ve Galatasaray'a çok güçlü bir şekilde dönen Yunus Akgün, bu sezon beklentilerin uzağında kalsa da potansiyeli çok yüksek olduğu için genç yıldızı İtalya'dan Bologna resmi teklif yaptı. Sürpriz niteliğinde olan teklif aynı zamanda fırsatlar da barındırıyor. İlk olarak Yunus Akgün'ü kiralamak isteyen Bologna, devamında ise Yunus'un performansına göre farklı teklifler sunacak. Kademe kademe planlanan fiyatlandırmanın özeti ise şöyle. İtalyan ekibinin teklifine göre Yunus Bologna'daki maçların %50'sini ilk 11 başlayabilirse 8 milyon euro, %70'ini ilk 11 başlayabilirse 12 milyon euro sarı kırmızılıların kasasına girecek. Bunların haricinde ise esas kriter gol ve asist barajları. Oyuncu bu noktada çift haneli sayıları görürse bonservis bedelinin 16 milyon euroya ulaşma ihtimali bulunuyor. Galatasaray'ın kontrata sonraki satıştan pay koydurmak istediği de gelen haberler arasında. Yunus Akgün'ün peşinde olan kulüpler arasında yine İtalya'dan Roma ve Lazio'nun yanı sıra Almanya'dan da Borussia Dortmund bulunuyor.